İtalya ekibi Cagliari'de sürpriz bir karar alındı. Beşiktaş'tan Cagliari'ye transfer olan Semih Kılıçsoy, maç ritmi kazanması için yirmi yaş altı takımına gönderildi. Beşiktaş'tan Cagliari'ye imza atan Semih Kılıçsoy hakkında dikkat çeken bir gelişme yaşandı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre, yirmi yaşındaki forvet oyuncusu, maç temposunu artırabilmesi için kulübün yirmi yaş altı takımına dahil edildi. Cagliari formasıyla bu sezon altı karşılaşmada görev yapan Semih, henüz gol ya da asist katkısı veremedi. Bu nedenle genç futbolcunun düzenli forma şansı bulabilmesi adına teknik heyet tarafından U yirmi takımına gönderildiği ifade edildi. Öte yandan Cagliari'nin tecrübeli golcüsü Andrea Belotti'nin Inter maçında yaşadığı sakatlık sonrası, Kılıçsoy'un durumu yeniden gündeme geldi. İtalyan basını, Belotti'nin yokluğunda genç oyuncunun A takım kadrosunda daha fazla süre alabileceğini yazdı.